Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Kanaviçe'den kalp şablonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Onun için küçük kanaviçe kitim var ve içerisine kanaviçe kumaşını koydum. Kanaviçe işlemek için kullanılan bir kumaş. Kanaviçe ipi bir miktar uzunlukta ve kanaviçe iğnesi. Uçları bu şekilde oluyor. Sivri olmuyor arkadaşlar, batmıyor ele. Zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Ama ondan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Arka taraftan başlayacağımız için şu uç bölümünü düğüm oluşturuyorum arkadaşlar. Bu tarafa gelmesin ip tekrar diye. Buraya iki tane işledim. Nasıl göründüğünü göstermek için. Arka tarafı da böyle duruyor arkadaşlar. İşledikçe. Vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Zaten şöyle kare kare kendini belli ediyor kutucuklar. Şöyle elimde de göstereyim. Bunlara batarak işleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce uç kısmını işleyeceğiz. İpimi alt taraftan geçiriyorum. Bu karenin çaprazına, yani yanına değil çaprazına batıyorum. Geri alt tarafa geçiriyorum. Sonra tekrar alttan kare gösterdiğim kutucuğun çaprazından çıkarıyorum. Yine onun hemen karşısına batıyorum. Zaten kanaviçe işlerken ya bu şekilde çapraz birbirleriyle bağlantılı ya da tek şu şekilde tek parça halinde ilerliyor. Şimdi kalbimin şu bölümünü, yukarı doğru giden bölümünü oluşturacağım. Şuradaki tek kutucuğu yaptık. Hemen çaprazına şuradan çıkacağım. Bu kutucuk. Şöyle 3 tane kutucuk alacağız. Hemen çaprazından çıkıyorum.
Tekrar şuradan birbiriyle bağlantılı zaten. Onun çaprazından. Hemen onun yanındaki kutucuğun tersinden, karşı tarafından çıkıp yine bir çarpı işareti gibi alıyoruz. 3 tane kutucuk oluşturacağız. Üçüncü sıramız, ikinci sıramızda. Şimdi yine şu şekilde devam ettiğimiz için şuradan değil de şuradan devam etmiş olacağız. Yani hemen üstteki sıraya atlamıyoruz. Çaprazından atlıyoruz. Şöyle çaprazı biraz daha yakından göstereyim. Çaprazı. Diğer taraftan da, yani karşısından da şuradan da artırmış olacağız bir tane. Oraya gelene kadar aynı işlemi devam ettiriyoruz. Yine çapraz şekilde devam edelim. Çok kolay, çok basit bir kalp şablonu çıkardım. Zorlanacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Hemen yanındakine batıyoruz. Buradan da bir tane artırma yapmış olduk şu an arkadaşlar. Kalbimizin alt kısmını işliyoruz.
Şu kısım oluşmaya başladı. Üçüncü sıramızı bitirdik. Şu üçüncü sıramız. Dördüncü sıramızda da bir tane yine çaprazından. Hemen şuradan. Bir tane daha kayıyoruz yana. Yine tekrar bir çaprazından, yani üstünden değil çaprazından çıkacağız arkadaşlar. Yine bir artırma yapmış oluyoruz kalbimiz için.
Bir tane daha yana kayıyoruz. Şimdi şu kısmı oluşturduk. Tekrar artırma, çapraza kaymadan hemen bir üst sıradan bu şekilde devam edeceğiz. Aynı sıradan bir sıra daha gideceğiz. Şöyle. Yana kaymadan.
Evet, bu sıramızın da sonuna geldik. Bir üst sıraya çıkacağız. Yine böyle devam ediyoruz. Orta kısmında boşluk bırakacağız arkadaşlar. Kalbimizin boşluğunu açmış olacağız yani. Şu kısma gelince yani bir tane daha yapıp sonra bir tane atlayıp devam edeceğiz. Evet, şuradakini boş bırakıyoruz. Yani şuraya geçiyoruz. Ortada bir tane boş bırakmış oluyoruz. Şöyle biraz yavaş göstereyim o bölümü. Şu kısmı boş bırakmış olduk arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz aynı şekilde. Videoyu çok uzatmak istemediğim için hızlı yapmaya çalışıyorum. Önemli kısımlarını yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Zaten tekniği gösterdim. Videomu izleyen benimle birlikte çok kolay yapabilecektir. Son sıramızı yapacağız şimdi. Kalbimiz oluşacak. Bir tane eksiltiyoruz. Yani şöyle çıkmayacağız. Şuradan çıkacağız arkadaşlar. Hemen yanından. Yukarı sıramızda bir tane eksiltmiş oluyoruz. Şu kısmı çok çok özür diliyorum. Şuradakini yapmamış olduk. Kaydık. Hemen yanına bir tane daha işliyoruz. Şuradakini de yapmıyoruz. Ortadakini zaten yapmamıştık. Şuradakini de yapmıyoruz. Yani 3 tane boş bırakmış oluyoruz. Hemen 3 tane sayıp yanındakine işliyoruz. Onun yanındakine de işliyoruz.
Evet, kalp şablonumuz oluştu. Şöyle yakından göstereyim bu şekilde. Arkadan da arkadaşlar şöyle yapıp ipinizi sıkılaştırabilirsiniz çıkmasın diye. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.